söyle Sümbül. Sultanımıza vela haber geldi. Hünkârımız sizi huzurlarına çağırıyorlarmış. Yazık oldu aslan gibi şehzadeye. Rus cadısı Hürrem Sultan'ın oyunu. Yalanla, iftirayla hünkârımızı vebale koydu. Şehzademiz Zinhar, babasına ihanet etmezdi. Ey hünkârım, ey canım babam. Bu satırları okuduğumuza göre siz kendi kalbinizi söküp attınız. Bense bu yalan dünyadan göçüp gittim. Bilin ki elinizi günah buladınız. Bilin ki masum bir canı aldınız. Gel, Süleyman, ben istemişsin. Ey göz. Gönlümdeki ateşleri. Göz yaşımdan su saçma. Bu kadar çok tutuşan ateşleri. Su fayda vermez. Nedir mi gitsek? Birkaç ay orada kalırız. Payitahtın hengamesinden azade, huzurlu, sessiz bahçelerde tekrar birbirimizi buluruz. Eski günlerdeki gibi. Şiirlerle, kitaplarla avunuruz. Ne dersin gidelim? ...seni neden çağırttığımı hiç merak etmiyor musun Hürrem? Ben özlediğini düşünmüştüm. Senelerdir içimi kemiren bir sualimdir. Lakin hep kaçıyordum. Mustafa'mın ölümünde senin parmağın var mı? Onun ölümüne giden yolu sen mi açtın? kanına girdin mi? Bu mülk bu cihan senin Süleyman. Yediğimiz lokma içtiğimiz su bastığımız toprak soluduğumuz hava. Hepsi senin. Ağaçlar, kuşlar bile sana ait. Sen istemezsen yaprak dahi düşmez. Yağmur yağmaz. Rüzgar esmez. kimim Süleyman? Ben senin gölgenim. Yeryüzündeki gölgen benim. Sen ne Bir günah değilim. Kimse değil. Lakin... ...ne icap ediyorsa onu yaptım. Sen de öyle. Masumiyeti bu kubbenin altında var ama Süleyman. Zira... İktidarda, ona göz koyanlar da zinhar masum değildir. <laughs>